Semra Güzel arkadaşımızın öyküsü Türkiye'de yaşayan, bu topraklarda yaşayan her bir Kürt kadının öyküsüdür.
Semra Güzel, dengê jinê ye, îrada hemû Kurda ye.
Semra Güzel'e yapılan bu hukuksuzluğu kabul etmiyoruz. Semra Güzel bu halkın ve kadınların iradesidir. Semra Güzel yalnız değildir.
Li hemberî van polîtîkayên dewletên qirêj me ti carî çok daneniye, em aniha jî deynanin. Semra Güzel îrada me ye.
Gözaltına alınma biçimi açısından da kötü muameleye maruz bırakılan Semra Güzel, Kürt halkının iradesidir, kadınların iradesidir. Semra Güzel'in başını eğdirmeye çalışmak, bir halkın başını eğdirmeye çalışmaktır. Bu halk size başı eğmedi, eğmeyecek.
Semra Güzel îrada jinê ye û nikarin îrada jinê hebs bikin.
Semra Güzel irademizdir. İrademizi kıramazsınız.
Jin têkoşerên herî bihêz yên cîhanê ne. Em di şexsê wekîla me Semra Güzel de serî li zordariyê natewînin. Semra Güzel vîna me ye.
Semra Güzel halkın vekili, kadınların iradesidir. Hûn nikarin serê me bitewînin. Semra Güzel îrada gel e.
Yıllardır Kürt kadınlarına baş eğdirmek istediniz ama bunu Semra Güzel şahsında başaramadınız. Bundan sonra da başaramayacaksınız. Hiçbir zaman Kürt kadını sizin önünüzde baş eğmedi ve eğmeyecektir.
No îktîdaro ke her tim dijminetaya xo cinîyan dir esta, finê zî bi Semra Güzel dir bellî kerd. Ma do heme ca de wa bizano ke no îktîdar, ma do vajê Semra Güzel îrada ma şaran a, îrada ma cinîyan a. Ev heme ca de ma do veyndê jin jiyan azadî.
Kadınların iradesi, Kürt halkının iradesi, HDP'nin seçilmiş ve halen milletvekilliği devam eden Semra Güzel'e yapılan haksızlığı, hukuksuzluğu, adaletsizliği kabul etmiyoruz. İrademize dokunmayın.